Mayıs ayının üçüncü fırsatından bahsediyorum. Yine Dubai'nin köklü inşaat şirketlerinden Deyaar'ın Aya Beach projesi. Aya Beach projesinde bir artı birler iki yüz doksan sekiz bin dolardan başlıyor. iki artı birler dört yüz altmış dokuz bin dolardan başlıyor. üç artı birler ise altı yüz otuz yedi bin dolardan başlıyor. Peki ödeme planı nasıl? Öncelikle bu projede prelansmanda olduğu için yüzde beşlik bir kapora ücreti yolluyoruz. Peki kaporayı niye yolluyorduk? Lansman öncesinde hem daire konumunu belirlemek hem de öncelikli fiyatlardan yararlanmak için. Lansman yapıldıktan sonra daireniz belirlendi, yüzde beş peşinat yolluyorsunuz. Daha sonrasında Haziran ayında bir yüzde beş daha peşinat yolluyorsunuz. Ve Haziran'dan itibaren her altı ayda bir yüzde beş ödeme gerçekleştiriyorsunuz iki bin yedi Aralık'a kadar. Yani toplamda yüzde kırkını iki bin yedi Aralık'a kadar ödemiş oluyorsunuz. iki bin yedi Aralık'ta da projeyi teslim alıyorsunuz ve ister peşin ister mortgage kredisi kullanarak yüzde altmışının ödemesini gerçekleştiriyorsunuz. Peki bu proje niye kıymetli? Bu projede kasino adası olan Almarjan'la Dubai arasında sahildeki en kıymetli yerlerden bir tanesinde. Hem ikisine olan uzaklığı, hem yeni bir turizm bölgesi olması, hem de projenin ödeme planının diğer projelere oranla çok daha çekici olması bu projeyi çok kıymetli kılıyor. Umm El Quwain'daki Aya Beach projesiyle ilgili daha fazla bilgi almak için bana mesaj atın.